Hepinize merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle çok beğenili Okulda Korkunç Bir Part ikisini çekiyoruz. Karakterlerden bahsedecek olursak Efe ve Mert, Leyla, Ece, Melisa. Çok emek veriyoruz, yirmi abonenizi bekliyoruz. Devamı getirmek için yirmi abone hedefimiz. O zaman hazırsanız videomuza başlıyoruz. Aa, çok korkuyorum şu anda. Hayır. Çok korkuyorum. Rüyada olmalıyım sanırım. Ya kızlar biraz sakin olsanıza ya. Ben de korkuyorum. Ya kızlar biraz sakin olun. Gel Burak. Kaçıyorum. Arkadaşlar gelin gelin. Tamam kanka geliyorum. Kızlar gelin gelin. Tamam kanka geliyorum. Yakalayalım hadi. Kaçıyor kaçıyor. Yakaladım seni. Tuttum arkadaşlar, gelin gelin. Geldim arkadaşlar, yakalamışlar. Sen göreceksin şimdi. Gel, geldim kanka, şeyleri de çağıralım. Açıyorum. Kimmiş? Gel. Hii, sen miydin? Bendim. Beni lütfen cezalandırmayın. Hadi götürelim bunu. Çıkarın beni buradan. Gününüzü göstereceğim. Arkadaşlar beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bunda çok emek var. Hoşça kalın, mutlu kalın.